Şu anda bir şey olmamış yani.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi şok aletini Kaymakam abi de denemek üzereyiz. Denedik, daha henüz isteğimize ulaşamadık.
Anam der. Anam der, anam der.
Kaymakam çok tedirgin. Her an her şey olabilir. Sen Gökhan kardeş arkaya bakma. Öne doğru.
Tamam.
Hafif bir değdirsene.
Kamera yardım ya.
Hafif bir değdir.
Kafasını da çekmen lazım, yüzünü.
Evet arkadaşlar, dernekçilerin hüzünlü dramı ortada sergilenmek üzeredir. Kimse bir tek lira cebine atamamıştır. Kaymakam Bey'i beklemekteydik, vazgeçtik. Kars Valiliğe gidiyoruz şimdi. İnşallah valiyi de beklemeyiz.
Bu yüzden strese girdik.
Bu yüzden çok strese girdik.
Araçta
Araçta herkes ne yapacağını şaşırmış durumda.
kimileri kimine şok aleti
Aynen öyle.
tutmakta.
Ben çok zor durumda kaldım. 1,5 aydır cebime bir tek lira atamamışım. Hep borçla geziyorum.
Ya.
Durum çok vahim.
Ya bırak gözünü seveyim ya.
Bankalar para beklemekte. Ev taksidi, kredi taksidi. Mahvoldum. Bittim.
Ben beri mi yapıyor?
Aman ha, aman ha. Araba kullanıyoruz.
Sakın ha, şoförle şaka yapmayın arkadaşlar.
Ya sesi dahi tahrik ediyor. Kapatın artık şunu ya.
Ya değireceksen tam bir kere değirdi. Ne olduğunu biz de görelim. Hiç insanda ne yaptığını görmedik.
Kaymakam.
Lan şoförü şey yaparsınız, aman ha.
Ya sanki birisi bana yapacak gibi arkada.
Vallahi şey ya.
Kaymakam. Akşama sen 10 milyon ver bir canlı tavuk al da. Tavukta deneyelim bakalım ne oluyor.
Aa, evet, tavukta, kedide.
Valla sen de olmasan vakit geçmez kaymakam abi.
Kaymakam abimizin lakabı nereden geldiğini düşünebilirsiniz. Kendisi daha önce Belediye Spor'dan sürgün olarak Kaymakam Spor'a transfer edilmiştir. Emekliliğini orada tamamlayıp emekli olmuştur. Ama emekliden aldığı para yetmemekte. Bu yüzden kendisi bizimle dernekte çalışmakta. Ha bir ara tapu işinde çalışmış. Çok rüşvet yemiş, paralar yemiş. Oradan da kovulmuş.
Yok öyle demiş. Dokunmuş desek <laughs> daha iyi olurdu. Demiş de kovulmuş olurdu.
Neyse, paramız olmasa da neşemiz olsun arkadaşlar. Sağlığımız yerinde olsun.
Emekli olunca mı şeydi? Tapuda çalışmış.
Yok ya.
Emekli olmadan önce.
90.